Oriental poison.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Sizlerle bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar serimize son veriyoruz. Bunun şerefine yanımızda arkadaşlar Bookshop TR. İşte bu var arkadaşlar. Sen kimsin? Kendini tanıt bize.
Adım Yunus Emre.
Tamam. Şimdi arkadaşlar
Ben girişe başlıyorum.
Yunus Emre arkadaşlar benim yanımda komşumuz arkadaşlar. Onunla şey işte onunla video çek dedim.
Ona
Son zaten Nether'a gidip bitireceğiz arkadaşlar şeyi. Ondan son verirken dedim bunu da alayım.
ben başlayayım mı?
Bunun da kanalı var. Evet arkadaşlar. Hemen dönüyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Döndük arkadaşlar şimdi. Gel Yunus yatalım be. Yatalım. Hadi sen çocuk.
Dur.
Hadi hadi hadi. Yat uyu.
Yapma.
Aferin sen adam oluyorsun. Gözüme girdin. Yiyelim kalktık. Al sana set atayım.
Evet.
Ay niye diyoruz lan biz onlara? Ay ne giydim? Gülme sen. Kalsın. Al.
Diamond var mı? Diamond.
Bekle direkt her şeyi. Hı. Al.
Diamond.
Al.
Kapıyı niye atıyorsun?
Al hepsini al. Sana ne alsam? Bekle dur. Aşağıdan hiçbir şey alma bak da yersin ha. İyi kulaklığını alırım. Burada tarım. Burada ne vardı? Burada odunlar. Almayak. Burada var odun. Koyalım. Burada neler var?
Aşağı geliyorum bunlar.
Gelme.
Bir yere mi? Vay usta.
Al. Gel. Gelme sen hiçbir şey alma aşağıdan. Ana bizim burada yemeklerimiz varmış. Şunu verelim. Bunu şunu biz alalım. Şunu da ona verelim. Hemen şey yapalım. Yunus. Öldürürüm seni ha. Çık yukarı.
Tamam abi. Tamam abi.
Çıksana çocuk yukarı.
Tamam abi.
Çık hadi.
Tamam abi.
Yürüsene.
Abi oyun kasıyor ya.
Öyle de başladı şimdi. Yapalım.
Ama özür diliyorum.
Şunu.
Çocuk sen düzgün duramıyor musun?
<laughs> Evet abi duramıyorum.
Düzgün dur. Kaşınma. Evet seni bir şeyleri de yapalım, öldürürüm seni.
Abi bir can götürdüm.
Üstüme odun at lan. Trick.
Tırşık.
Hadi. Çocuk senin bekleyeceğim ben. Yapmıyorum lan hiçbir şey. Buna gerek yok, bunu yapalım. Şüküre yapalım. Elmas kılıcını yapalım.
Kazmamı yapalım.
Balta kadar şunlardan yapalım. Kömür yapalım. Aferin adam oluyorsun.
Vay.
De. Gel buraya trişik.
Geldim tırşık.
En son chest'ine koyduysam onlara. Dur, o kömür tam o kömür sende kalsın.
Ne?
Al şunu da. Al şunları da. Al şunu, al şunu.
Niye kullanmıştın oyunu?
Al şunu. Hiç vermem daha iyi. Al şunu da. Hemen envanter düzeni. Bu, o, şu, şu, yemek, meşale. Sana da meşale verip şekil açıyorsun. Şunu al. Bir şunu al. 4 tane. Sana o. Sana bu. Şuraya da şu. Hadi lan gidiyoruz trişik.
Nereye tırşık? Dur dur dur.
Hop. Kulübe oyuncusu arkadaşlar. Geçen oyuna girmiştim. Burayı patladı. Köpeğim, köpeğim. Hop.
Kim patlattı?
Ve sen. Kırıl kırıl kırıl.
Yemin et.
Ay. Yüzsüz fazla şey olma istersen çok kaşınıyorsun. Kıralım. Evet arkadaşlar. Yani tekrardan diyeyim. Serimiz burada bitiyor arkadaşlar. Son videomuz bu seride. 1, 2, 3. Trişik şuraya bir tane blok koyalım. Dur. Tamam.
Dikkat köpek var.
1, 2, 3.
3.
Sen sus trişik. Hoppa. Arkadaşlar fovum açık benim.
Fovum açık arkadaşlar. Fov arkadaşlar şudur. Nerede fov? Fov bu arkadaşlar böyle yaklaşıyor. Bu ortadayken ben hiç oynayamıyorum arkadaşlar. Çok kötü duruyor. Yani çok yakın duruyor. Ben buna bir koysam uçacak.
Lan.
Ama böyle.
Yapma yapma.
Böyle fov kapalı, fov çok en üstteyken arkadaşlar çok güzel oluyor. Çok koyuyorsun uçuyor.
Fon nerede?
Hemen gidelim Nether'a. <clears throat>
Canavarlar açık oynayamıyor kafasına.
Canavar bir diş açayım. Sen bir dişte kalsın ne buluyor sana? Seri şey zaten.
Bir dakika o kaçtaydı? Şey fov.
Ne yapacağım fova?
Ben de açacağım.
Fova boş ver sonra. Ama buralar çok karanlık. Keşke gece görüş iksiri alsam. Sen MC Master'dan mı giriyorsun?
Evet.
Gece görüş iksiri alsana.
Olur mu?
Yunus al işte.
Tamam.
Hadi. Arkadaşlar ben tek pack'le girecektim. Block Launcher'la. Ama oyunun yeni sürümü çıkmış arkadaşlar.
Lan vurma. Kim vurdu lan bana?
Enderman. Şaka yapmıştım. Enderman yok onda. Hadi kapattım hadi sen yoksa altına edersin burada.
Oo. Bana birisi vuruyordu.
Zombi Pigman'dır. İşte arkadaşlar ondan. Block Launcher'ı silmiştim. Olmuyor. Sonra tekrar yükledim. Yine olmuyor arkadaşlar. Ama yeni bölümler şeyle gelecektir.
Gel lan yanıma. Gel lan yanıma.
Yeni sürümle gelecektir arkadaşlar. Buradan size duyurulur.
Gelsene yanıma.
Bekle lan. Neredesin ha? At. Sana kim vurmuş biliyor musun?
Kim?
Magma küpü. Atsana çocuk. Çok hata. Bir 64'lük at.
Dur. 10 tanesini içtim.
Yeni sürümde arkadaşlar.
Al.
63 tane tamam iyi. İçelim. Hemen şöyle gezelim arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar aşağıda uçurum var. Dikkat et. Lavda piçersin ha. Hop hop hop.
Ben buradan ayrılmayacağım.
Tamam sen buradan ayırma. Biz de topladığımız kadar bir şeyler toplayalım. Yok komumu hemen şundan toplayalım. Ama kaleye gitmemiz lazım bunun için. Bunlarla iksir yapılıyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Nedir var toplanıp iksir oluyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Yunus'un da kanalı var. Oyun kanalı. Yazarsanız çıkar arkadaşlar büyük ihtimal ama bayağı ileri sarmanız lazım bulmak için Yunus Emre'nin kanalına. Ay nereye düştüm?
Nereye düştün?
Az kala lava düşüyordum.
Evet, bu vakti şunlarla çıkalım. Hop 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 hop.
Şu beyazın adı neydi ya? Ben onları topluyorum şu an.
Oh, neti
Şunlardan
bilmiyorum bak.
topluyorum. Level oldum arkadaşlar. Yani.
Oba. Gelelim şuna. Ekstra canımız gelsin değil mi arkadaşlar? Ekstra can güzeldir. Ama buralarda hiç kale yok arkadaşlar ya. Onları toplayamayız oradan.
Nerede açayım?
Hemen geliyoruz arkadaşlar. Telefonumun çaldı, ondan için özür dileyip geliyorum. Geri döndük arkadaşlar. Şimdi gidelim. Biz nereden gelmiştik? Bu taraftan geldik. Ne topluyorsun sen şu anda Yunus?
Bir şey toplamıyorum.
Nasıl hiçbir şey toplamam? Sen nasıl insansın ya?
Bir şey vurdu lan.
Oğlum, sen ne kadar tırısıksın ya. Tırışık, sen niye buraya geldin? Ha, bizim şey de buradaymış. Biz o bir tarafa gidelim. Aha, şurada yine var. Hop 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 çıkacağım. Parkurların ustası demiştim, şaka yapmıştım. Bunlar neymiş? Ne lan? Nether Quartz. Quartz arkadaşlar, bunların bloğu oluyor.
Hemen ondan.
Hop. Biz de kötü yere gelmişiz ya. Kale yok, bir şey yok. Şurada şey yapalım, karşı tarafı öyle yapalım arkadaşlar. Gidelim. Ay, gördünüz arkadaşlar ne olduğunu, bir anda tırstım. Ondan böyle yavaş yavaş gideceğim.
Tepeliyim yanıma.
Yok. Hop hop hop.
Tehlikeli bir şey olur.
Yine oluyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok pis tırsıyorum arkadaşlar, şu anda yavaş yavaş gidiyorum.
Tepeliyim yanıma.
Yok. Hemen gidelim.
Tepeliyorum.
Hayır hayır.
Tamam.
Ateş direnci var. Olsun, yine de biz atlamayalım. Hayır, yine atlıyorduk. Oo, fena uçtum ya.
Lavda yanarsan bana söyle.
Beni yanına çeksene.
Tamamdır.
Ha, kendini bana ışınla. Ben sana ışınlanacağım.
Yine.
Sen neredesin? Sen malsın, mal mal. Ana! Kaç vuruşluk canım var lan?
Benim oradaki eşyalarımı al. Ben senin yanıma tepeyim.
Neyse arkadaşlar, tepeleme benim yanıma. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim artık. Oyun bitmiştir yani arkadaşlar artık bizim için de. Oyun kalmadı yani arkadaşlar. Yapacak bir şey de yok yani arkadaşlar artık. Hani bir tablette normal oyunda ne yapılır ki başka arkadaşlar. Ondan bu bölümü de burada bitiriyoruz arkadaşlar. İnşallah bir dahaki bölümlere.
Yes. Yes.
Evet, şuraya çıkalım, öyle bitirelim değil mi arkadaşlar? Hemen çıkalım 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 çıkalım. Yine düşüyordum. Çık çık. Çık. Gidelim şehrimize ve bitirelim videoyu. Sen neredesin şu anda Yunus? Evdesin, tamam. Orada uyuduğun için evdesin. Tamam Yunus. Niye kırdın Yunus? Yunus. Yunus Emre. Üf, gece olmuş Yunus Emre.
Oh.
Orada 2 vuruş yedi gördünüz arkadaşlar. Burada set olmadığı yerde 3 vuruş yedi. Ben bunu anlamıyorum. Neyse arkadaşlar.
Öldür beni, öldür.
Hoşça kalın. Güle güle ve bay bay. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunu demeyi unuttum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yani bu seri bitmişti artık arkadaşlar. Güle güle. Bay bay.